Bugün sizlerle birlikte bugün ana hesabımı, bugün bir yan hesabıma geçeceğiz ve Kar Vadisi'ndeki Köstebek mağaralarında nasıl şey yapacağımızı olsa nasıl sandıklar var onları göstereceğim. Gelin başlayalım. Zaten bu benim ana hesabım değil. Gelin hemen başlayalım. Hop. Hop, aynen. Bir dakika, bir çıkabilir miyiz? Hop. Gidelim. Tamam, olacaksa artık. Şimdi burada bir tane şu bir tane kardan adamlar var ya, bunların hepsini parçalamanız gerekiyor. Eğer bunların hepsini parçalarsanız ve kardanla başı veriyor. Ama onu yapabilir miyim bilmiyorum. Zaten bir kere ben ana hesabımda yapmayı denemiştim. O öyle bir zordu ki. Çok zor yaptım. İnşallah burada da dellenmeyiz. Video çok uzun olacak ya bunu yapana kadar. Of. Neyse ben bunları göstermeyeyim. Ben bunları göstersem mi göstermesem mi? Yok, göstermeyeyim. Bak. Bakın şurada bir tane var zaten. Burada. Eğer bu kardan adamların yakarsınız şey oluyor. O yer açılıyor. Bir daha deneyeceğim bakalım. Hadi bir şans daha. Ya çok güzel gidiyordum. Neyse bir daha. Yaparız, yapacağız, yapacağız. Yapacağız. Tamam. Aa, yapamıyorum. İnşallah dellenmeyiz. Ya sabır. Ya canımız acımıyor. Ben bunu yapmayı deneyeceğim. Dur ben buraları arkadaşlar yapamadım ama siz yaparsınız diye düşünüyorum ben. Zaten benim hesabımda var.
Evet, şöyle. Bir sandık olması lazım buralarda. Yani buralarda bir sandık vardı. Oğlum al. Hele şükür. Oh. Evet. Bu size kazma veriyor. Yani kazma.
Tavşan
Bir dakika. Yapboz. Dur lan bir bana çarpsın. Allah. Ya ben de nasıl bir şey? Sen nasıl böyle durdun? Şimdi ben yiyeceğim. Al şunu al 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 al. Dur lan. Dur ne? W. Abi trensiz adam olamazsınız. Ben bir köstebeklerle de konuşacağım. Kazmayı, parlak şeyler bulmayı ve parkur mücadeleleri konuşmayı unuttum. Yaratmayı seviyoruz. Bu yüzden adımlarınıza dikkat edin. Yo etmiyorum. Yo etmiyorum. Hatta sen kafana basayım.
Ben de
Hop çarpmayın bana. Çarpıyorsunuz mu? Çarpamıyor. Burada bir sandık daha var. O size ne veriyor söyleyeyim. Eskiden bu bir şey veriyordu. Ben bu size bir emoji veriyordu. Penguen emojisi veriyordu. Bunu veriyordu. Tamam, burada da bir şey var.
Ama ilk önce şunları... Çok uçtum vallahi, çok uçtum. Abi bir dakika, bununla konuşabiliyorduk. Doğru. Seninle bir konuşalım. Heh. Benimle konuşmak istemen güzel. Başkaları genelde arkamdan ya da kafamdan atlamayı tercih eder. Bak. Ama kutunun kralı yok. Güzel. Bunu aç bakalım. O. Şu. La. O ponçik kafana bir daha basarım bak. Senin o ponçik kafana bir daha basarım. Senin o ponçik kafana bir daha basarım. Bu arada reklam gelen kısımları şey yapacağım, keseceğim. Tamam. Hop.
Hava da tam balkonda oturmalık.
Dur keseyim. Evet arkadaşlar, bu size kışlık mont veriyor. Şimdi hop, bu seti tamamlayacağız. Tamam. Bu seti tamamlayacağız kanka. Gel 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 lan. Güzel. Bir şey kaçmaz. Şurada altın varmış, şunu alayım. Ben zaten kendi hesabımda değilim. Bu başka bir hesabım. Kayıt C. Ben kayıt A'dayım. Hadi. Bu arada açmak zor yoktu. Bir de kovana şey. Bir de kovandaki şeyi yenmeye çalıştım. Kardeşimizi yenmeye çalıştım. Şunları da alalım. Ne olacak ya? Hop. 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 Aa, doğru lan, burada bir tane sandık var da onu söylemeyi unuttum. Dakika, hop. Bunu alın, tamam mı? Şu treni. Ondan sonra bunu koyun. Ve ittirin. İttirin, ittir, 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 ittir. Tamam. Bu birazdan gelecek ve sandık getirecek. Yani öyle. Çalışırken şarkı söylemeyi seviyorum ama bak. Dur lan. Heh. Tamam. Buradan da kışlık başlamış oluyor. Seti tamamladık. Bu ne diyordu? Çalışırken şarkı söylemeyi çok seviyorum diye tüm şarkılarını ezbere biliyorum. Ne yapayım?
La lu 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 la lu lu la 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 lu. Yeter lan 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 lan, yeter yeter lan lan. Şöyle yavaş. Burada da altı vardı ama üzgünüm onu alamadım. Şurası bu kafasına atlayalım. İlk önce onu. İsterseniz kursun ilk bölümünü atlamak için kafama atlayabilirsiniz ki. Kimseye söylemem. Aslında söyler. Söyler. Bize yardımcı oluyor bu. Bu reis bize yardımcı oluyor. Gras'ın reis hiç kimse adını unutmayacak. Adı neydi bu adam? Bu arada düşerse ağlarım ha. Düşersem ağlarım. Düşersem ağlarım. Vallahi ağlarım. Gel. Hop. Burada bir tane tuzak var. Çıkamıyorum. Çok zor çıkabilirsiniz. Anlatmayacağım zaten. Anlatırsam belki bazıları anlamaz. Öf. Vallahi canım sıkıldı. Yo bir elle bela. Elle belak. Ya ben buraya bu sahte bir bal. Gerçek bal. Bu sahte bir bal. Gerçek bal nasıl görünüyor? Biliyor musun? Bunu sahte. Biliyor musun? Bu bal sahte. Gerçek bal nasıl görünüyor biliyor musun? Benim gibi. Bu sahte bir bal. Kaşıktan nasıl aktığını görüyor musun? Bu bal sahte.
O bal sahte. Gerçek bal nasıl görünüyor biliyor musun? Senin gibi. Bu sahte bir bal. Gerçek bal nasıl görünüyor biliyor musun? Senin gibi. Din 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 din. Arkadaşlar. Ya video olmadı ya. Arkamda bir şey kalmıştı. Onu söyledim yanlışlıkla ya. Keşke söylemeseydim ama inşallah bir şey olmaz. Burada bir tuzak vardı. Bunu aç. Evet, ben bir de kesiyorum. Evet arkadaşlar. Bu sandığı açarsanız madenci banası. Bunu açalım. Madenci şapkası. Bunun arkasına geçeceğim. <laughs> Yok olmadı. Abuzit dingıllı bocuk. Abuzit. Sahte bir bol. Gerçek bal. Evet, sandıkların yerini gösterdim. Umarım bizimle eğlenmişsindir. Bana ne kanka ya? Uf, kafa. Uf. Tam da canavarların olduğu yer ya. Ya bu işte bu. Sandıkların yerini gösterdim arkadaşlar. Umarım ezberleyebilirsiniz ya da benim ya da göstermediğim yerler de olabilir. Hepinize bay bay. Sizi seviyorum. Hepiniz inşallah izlerken eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Zaten eğlendim. Zaten ben yapmıştım ama yine eğlendim. Çok eğlenceli bir video olmuştu. Umarım izlerken eğlendiniz umarım. Yani bunu bir daha söylüyorum. Neyse abone. Neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı beğen.